Futbol ve Ötesi'nden herkese merhaba. Bugün günlerden derbi. Galatasaray ligin 18. haftasında Fenerbahçe ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. Ben de bu maçta Galatasaray'ın nasıl oynaması gerektiğini 3 soruda cevaplamaya çalışacağım. Öncesinde kanalıma abone olabileceğinizi hatırlatıyorum ve Galatasaray'ın derbi planına geçiyoruz. Kadro istikrarının sağlanamaması aslında yeni transferlerden beklenen performansın bir türlü gelmemesiyle ve ilişkili. Ve bu yüzden de kafamızda derbi için bile net bir 11 oluşamıyor. Yani gerçekten yeni transferlerden alınamayan verimin bedelini yine bu şekilde ödemiş oluyoruz. Ama yine de şöyle bir ilk 11 düşünülüyor. Hem muhtemel hem de ideal 11'de bu şekilde gerçekten de. Davinson Sanchez'in bir sakatlığı olduğu söz konusu. Şu sıralar gündemde bu haberler çok fazla yer aldı. Öte yandan sol beke bakalım. Yani Galatasaray'ın kanayan yarısı Angelino'ya pek şans verecek gibi görünmüyor Okan Buruk. Çünkü sözleşmesindeki maddeden ötürü bu maçta da oynarsa satın alınmak zorunda kalacak ve kadroda uzun vadeli olarak düşünülmüyor. Yerine Barış Alper Yılmaz denendi daha önceden. Bence bu maç özelinde Kazımcan da denenebilir. Ve Okan Buruk aslında büyük maç planlarında böyle sürprizlere çok açık olan bir teknik direktör. Yani her an karşımıza Kazımcan da çıkabilir Barış Alper Yılmaz yerine. Torreira'nın yanı çok fazla değişiyor. Ndombele ve Kerem Demirbay alternatifleri de var ama ben bu maçta Kaan Ayhan'a şans verileceğini düşünüyorum. Forvet arkası en kritik noktalardan bir tanesi, en az forvet kadar. Icardi her ne kadar formsuz olsa da bu maçta kesileceğine asla inanmıyorum. <laughs> Zaten hiç kesilmiyordu ki bence kesilmesi gerekiyor ama kesileceği maçta derbi değil diyebiliriz. Dönelim forvet arkasına. Kerem Aktürkoğlu'ndan o bölgede verim alamadığını izledik. Gerekli dersler çıkartılmıştır diye umuyorum. O yüzden Mertens'e dönmek gerekiyor burada ve Ziyech ve Kerem Aktürkoğlu da kanatlarda yer alacaktır. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini de ekrana getirelim. İlk 11, yani muhtemel ilk 11'i açıkçası. Bu da kaynaklardan gelen bilgiler de bu şekilde. Tabii Fred'in yokluğu Fenerbahçe'yi etkileyecektir. Dzeko'nun sakatlığı söz konusuydu ama o konuda da bir netlik olmadığı için, en azından da resmi bir açıklama gelmediği için muhtemel 11'i bu şekilde gösteriyorlar. İlk 11'ler bu şekilde olacak gibi görünüyor. Geçelim diğer parta.
Bu sezon Galatasaray'ın en fazla sorun yaşadığı rakipler savunmayı gerçekten çok iyi bir şekilde yapan ve çok iyi kapanan ekiplerdi. Bu açıdan baktığımızda Fenerbahçe aslında Galatasaray'a çok da büyük bir zorluk çıkarmayacak bu konuda. Çünkü çok garip bir şekilde Galatasaray topa sahip olduğunda oyunun kontrolünü kaybediyor. Bu değişik bir dilemma Galatasaray oyunu adına ama böyle bir gerçek de var. Çünkü Galatasaray bir kaos futbolu oynuyor. Çok fazla topa sahip olunca yani onun ağırlığını kaldıramıyor gibi bir görüntü var. Topu nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu yüzden toplu oyunda zaman zaman frene basmalı. O kaotik düzenden birazcık uzaklaşmalı diye düşünüyorum ben. Ve frene basarken zaman zaman hızlanması gerektiği yerlerinde ayarını iyi yapmalı. Yani mesela hücum geçişlerinde, orta sahada hızlı paslaşmaları iyi yapmalı. Çünkü Fenerbahçe dönen topları alma konusunda iyi bir ekip. Top kayıplarını da iyi bir şekilde değerlendirecektir. Bu yüzden Galatasaray'ın hücum planları kontrollü, sakin ama yeri geldiğinde de orta sahada pas trafiğini sağlama anlamında da hızlı ve akışkan olmalıdır diye düşünüyorum. Galatasaray'ın diğer bir problemine geçelim. Bitiricilik. Eğer derbiyi kazanmak istiyorsa gerçekten vuruş kalitesini de birazcık güçlendirmesi gerekiyor. Kalitesini yukarı çekmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Umarım bu maçta bunları da görürüz. Evet, Fenerbahçe'nin orta sahadaki şifresini kıracak tuş kolektif pres. Galatasaray'ın bu maçta birebir eşleşmeler üzerinden değil de takım halinde müdahaleler üzerinden bir savunma kurgusu yapması gerekiyor. Yani defans aslında ikinci bölgede başlamalı. Çünkü orta sahadaki mücadeleler bu derbinin belirleyicisi olacak cinsten gerçekten de. Fenerbahçe'ye top verilebilir, oynamasına izin verilebilir ama oyunun hakimiyeti asla verilmemeli. Top verilebilir dediğim gibi ama topla çıkılmasına asla izin verilmemeli. Çünkü gerçekten kaliteli ayakları ve hızlı kanat oyuncularına sahip Fenerbahçe bunları değerlendirecektir. DZEKO da formunda şu sıralar, yani ne yalan söyleyelim, Icardi'den daha formda şu an. Hiç böyle olacağını düşünmezdik, aklımıza gelmezdi ama senaryo bu şekilde. O yüzden savunmayı oradan başlatırsak bizim kazanmaya daha yakın olduğumuz bir maç olabilir diye düşünüyorum. Ben Galatasaray'ın bu maçı kazanabileceğine inanıyorum ve bu maçla beraber de bir çıkış yakalayacağına da inanıyorum. Sadece doğru yapması gereken şeyler var. Daha sakin, daha kontrollü olması gerekiyor. Hem ofans anlamında inceledim, hem defans anlamında inceledim ve ilk 11'leri de konuşmuş oldum. Skor tahminim de 3-1 gibi bir Galatasaray galibiyeti. Umarım gerçekleşir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.